Arkadaşlar hepinize selamlar. Bu videoda sizlere tekrar nasıl yapılır bunu anlatmaya çalışacağım. Birçok arkadaşımız tekrar yapma konusunda kafaları karışık olabiliyor. Bu nedenle ben de tekrar yapmanın nasıl olması gerektiği hakkında sizlere fikirlerimi ifade etmeye çalışacağım. Açık söylemek gerekirse ben birçok kişinin tekrar yapmayı bilmediğini düşünüyorum. Özellikle de ilk aşamada ders çalışmaya yeni başladıysanız muhtemelen sizler tekrarın öneminin bile haberiniz yoktur, tekrarın öneminden bile. Bu durumda da çalışacaksınız ama çalıştığınız birçok şey boşa gidebilir. Böylesi bir durumla karşılaşmak da istemeyiz. O nedenle sistemli bir şekilde tekrar yapmayı öğrenmemiz gerektiğine inanıyorum. Yani tekrar yapmayı tam olarak öğrenmeden iyi bir sonuç almak bence çok zor. Bu nedenle bu videoda sizlere sistematik tekrarın nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım. Yoksa tabii ki de her pazar günü tekrar yaparak da ilerleyebilirsiniz. Ancak bu ilerleme ne kadar ekonomik olur, ne kadar faydalı olur, öğrendiklerinizi uzun süreli belleğinize ne kadar atabilirsiniz, orası şüpheli. O nedenle bilimsel araştırmalar ışığında tekrar yapmakla ilgili birkaç bir şeyden bahsedeceğim. Çok kısa tutmaya çalışacağım videoyu çünkü çok vaktinizi almak istemiyorum. Şimdi arkadaşlar, tekrar yapmaya başlamadan önce örnek veriyorum. İlk Türk İslam Devletlerine başladınız ve bu konuyu sona erdirdiniz. Önce testlerinizi çözdünüz. Tamam, konu bitti mi? Hayır, tabii ki de bitmedi. Eğer bir konuyu bir kere de bitirebiliyor olsaydık zaten ders çalışmak çok kolay bir süreç olurdu. Yani zaten ders çalışmanın en önemli bölümlerinden birisi tekrardır. %30'u, %40'ı belki tekrarla ilgilidir. O yüzden tekrar yapmadan iyi bir sonuç almak mümkün değil diyebilirim sizlere. Şimdi öncelikle arkadaşlar şunu ifade edeyim. Konumuzu bitiriyoruz. Tamam, bitti. Şimdi yapmamız gereken bir sistem oluşturmak. Ben bunu kendi adıma Excel'den yaptım. Ancak siz bir not defteriyle de yapabilirsiniz. Aşağıda sizin için bir Excel dosyası bırakacağım örnek olması adına. Şu anda da ekranda bir Excel sayfası görüyorsunuz. Yine bunu Google Tablolardan da yapabilirsiniz. Oradan tarihleri belirledim ve daha sonrasında bu tarihlerde tekrarlarımı yaptım. Peki tarihlerimi neye göre belirliyorum? Aralıklı tekrar metoduna göre. Aralıklı tekrar arkadaşlar daha önce bilimsel araştırmalarla sabit tutulan bir şey. Yani ders çalıştınız, ders çalıştıktan bir gün sonra, 3 gün sonra, 7 gün sonra, 15 gün sonra, 30 gün sonra ve 6 ay sonra tekrar yapmanız gerekiyor. Tüm bu tekrarlarınızı yaparsanız öğrendiklerinizi uzun süreli belleğinize kolaylıkla atmış olacaksınız. Ancak bu tekrarları yapmadan ilerlemeye devam ederseniz sınav günü geldiğinde çalıştığınız konuların birçoğunu doğru düzgün hatırlamıyor olacaksınız. Tüm bunlar söz konusuyken tekrar yapmamak çok saçma olacak ve sizler de tekrar yapmadığınız için sınav anında çalıştım ama yapamıyorum diyeceksiniz ya da denemelerde netlerim artmıyor diyeceksiniz. Ancak arkadaşlar tekrar bu işin dediğim gibi en az %30'dur. Sizler de tekrar yapmayı unutmayın. Tekrarınızı da sistematik bir şekilde yapın. Her pazar ya da işte her ayın sonunda bir kere daha eğitim bilimlerini bitireyim. Bu böyle olacak bir şey değil. Yani her ayın sonunda bir kere yapamazsınız. Bunu biriktirerek yapmaya çalışan arkadaşlarımız var. Biriktirdiğiniz zaman artık bununla mücadele etmeniz çok zor oluyor. Yani 50 sayfa notu bir günde tekrar etmeye çalışıyorsunuz. Bu mümkün değil. O yüzden aralıklı tekrar en iyisidir. Zaten öğrenme psikolojisi çalışırken göreceksiniz. Aralıklı tekrar, aralıklı çalışmak toplu çalışmaya göre çok daha iyidir ve çok daha verimlidir. Öğrendikleriniz aklınızda kalacaktır uzun süre. Biz de yani basit bir yazılıya girmediğimiz düşünülürse ve müfredatın çok geniş olduğu göz önüne alınırsa bu sınava gerçekten çok iyi bir şekilde çalışmamız ve hazırlanmamız lazım. Yoksa hepsini toplu olarak bir gün çalışıp girerdik. Tabii ki de öyle bir şey olmayacak. Dediğim gibi tekrarı zaten sistematik bir şekilde yapmanın önemli olduğunu vurguladım size. Ancak bununla da kalmıyoruz. Her ders için aynı tekrar stratejisini oluşturmayacağız. Mesela tarih için tekrar stratejimiz 1 gün, 3 gün, 7 gün, 15 gün, 30 gün ve 180 gün olarak belirlenebilir. Ancak eğitim bilimleri dersleri için bu şekilde bir tekrar yapmak gereksiz. Mesela aynı şeyi mesela Türkçe için de söyleyebilirim. Türkçe dil bilgisi konularınızı bu kadar sık tekrar etmenize gerek yok. Tarih gibi, vatandaşlık gibi, yer yer coğrafya gibi, mesela coğrafyada dağlar, göller gibi konularda dediğim gibi çok sık tekrar yapabilirsiniz. Peki dil bilgisinde, eğitim bilimlerinde nasıl tekrar yapalım? Orada da şu şekilde yapabiliriz. Bir gün sonra, bir hafta sonra ve bir ay sonra tekrar yaparız ve sınava bir ay kala da tekrar baştan sona onları bir tekrar etmiş oluruz. Bu şekilde ilerlediğiniz zaman tekrar yapmak çok daha kolay olacak. Son olarak şunu da araya sıkıştırayım. Hepimiz deneme defterleri tutacağız ve zaten cuma günü de deneme çözmekle ilgili bir, daha doğrusu deneme analiz etmekle ilgili bir video yayınlayacağım. Şimdi bu deneme defterleri büyüyecek, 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 büyüyecek. Bunları tekrar etmemiz lazım. Nasıl tekrar edeceğiz? Benim önerim şu şekilde olacak size. Her gece yatmadan önce 2 sayfa deneme defterinizi okuyun. Deneme defterleriniz ya da işte eğitim alan için vesaire. Şimdi bu deneme defterlerinizi okuduktan sonra zaten günde 2 sayfa gittiğinizde bir süre sonra çok kolay bir şekilde başa döneceksiniz. Baştan bir kere daha, baştan bir kere daha. Özellikle gece yatmadan önce zaten okuduğunuzda kalıcılık çok daha fazla arttığı için daha verimli olacaktır. Bu nedenle gece yatmadan önce deneme defterlerinizi ikişer sayfa tekrar edebilirsiniz. Genel olarak sizlere söyleyeceklerim bu şekilde. Beni Instagram sayfamdan da takip edebilirsiniz. Orada da ders çalışmakla ilgili çok güzel stratejilerden söz ediyorum ve sizlere yardımcı olacak birçok farklı konudan söz ediyorum. Yine Telegram'dan bir sürü etkinlikler yapıyoruz. Hepsinden haberdar olmak ve bu gibi videolardan da yararlanmak için beni takip edebilirsiniz. Kanalıma da abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.